Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
なるほど、わかった。
Minyonlar doldu.
Tamam. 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 なるほど、わかった。Tamam. Tamam.
Bir ninjada zayıflıklara yer yok.
なるほど、わかった。
Düşman kayıp.
Kazanmak için savaşmama gerek yok.
Düşman kayıp.
Bir ninjanın tek pusulası ninjutsu'dur.
Düşman kayıp.
Toplan! Saldır! İlk kan. Bir düşmanı katlettin. Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemedi.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa?
Rakip seviye 4 oldu.
Bir düşmanı katlettin.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Ulti hazır değil.
Azimli en keskin kılıçtan bile tehlikeli.
Saldır! Düşman kaplumbağayı geri çekil.
なるほど、なるほど、わかった。
Katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
なるほど、わかった。なるほど、わかった。
Harika oyun.
Herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcül.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Gölgelerim tüm kötülükleri yutacak.
Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer.
Toplan! Toplan! Saldır! Saldır! Geri çekil!
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Saldır!
Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
よくやった。
Düşman kayıp.
Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer. Gölgelerim tüm kötülükleri yutacak.
Ulti kullanıma hazır.
Saldır!
Kazanmak için savaşmama gerek yok.
Toplan! Takımın kaplumbağayı katletti.
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Ulti kullanıma hazır.
Toplan!
Düşman kayıp.
Azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile.
Geri çekil!
Harika oyun.
Saldır!
Bir ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa?
Toplan!
Harika oyun.
Düşman katledildi. Saldır! Düşman seri katile bağladı. Saldır!
Ulti hazır değil.
Saldır!
Buraya kadar.
Harika oyun. Harika oyun.
Geri çekil.
Lord'a saldır.
Ulti hazır değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Ninja'da zayıflıklara yer yok.
Savaş büyüsü beklemedi. Ulti kullanıma hazır.
Bir ninjanın tek pusulası
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil.
Düşman kuleniz saldırı altında.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Süper tanklayış.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Bekle. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcül.
Seri katil.
Bir ninjada zayıflıklara yer yok.
Tamam. Saldır!
Ulti hazır değil.
Saldır!
Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Takımın bir kule yıktı.
Harika oyun. Harika oyun.
Düşman katledildi.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Kazanmak için savaşmama gerek yok.
Lord'a saldır.
Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Harika oyun.
Saldır!
Ulti hazır değil.
Ulti kontrol.
Kana susamış.
Yok. Harika oyun.
Muhteşem şifa.
Takımın bir kule yıktı.
Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer.
Takımın lordu katletti. Toplan!
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Lord'u takip et.
Saldır!
Bir ninjanın tek pusulası ninjutsu'dur.
Geri çekil. Bir kuleyi yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcül. Yup! Gölgelerim tüm kötülükleri yutacak.
Ulti kullanıma hazır.
Kazanmak için savaşmama gerek yok.
Geri çekil. Toplan! Saldır! Düşman katledildi.
Harika oyun.
Düşman katledildi.
Beni bekle.
Saldır!
Harika oyun.
Takım arkadaşın katledildi.
Harika oyun. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Harika, harika oyun.
Durdurulamıyor. Toplan! Geri çekil.
Bir ninjanın tek pusulası Ninjutsu'dur.
İyi oyundu.
Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Takımın bir kule yıktı.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa? Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer.
Harika oyun.
Saldır!
Azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile tehlikeli.
Geri çekil! Saldır!
なるほど、わかった。
Saldır!
Ulti kullanıma hazır.
なるほど、わかった。
İyilik her zırhtan güçlüdür. Gölgelerim tüm kötülükleri yutacak.
Toplan! Geri çekil!
なるほど、わかった。
Saldır! Buraya kadar! Geri çekil! Buraya kadar! Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Harika oyun.
Saldır!
Bir ninjada zayıflıklara yer yok.
Toplan!
Saldır!
Herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcül.
Saldır! Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Geri çekil.
Kazanmak için savaşmama gerek yok.
Bekle.
Saldır!
Bir ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa?
Geri çekil. Toplan! Saldır!
Işığın olduğu her yerde risk.
Kontrol.
Bir düşmanı katlet. Düşman katledildi.
Alanı darmadağın etti.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. 2'de 2.
Harika oyun. Harika oyun.
Bir ninja'da
Harika oyun.
Düşman katledildi.
zayıflıklara yer yok.
Harika oyun.
Saldır!
Ulti kullanıma hazır.
Harika oyun.
Harika oyun.
Bir ninjanın tek pusulası ninjutsu.
Anlık infaz.
Seri katil. Rakip katledildi.
Zafer!